Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldi. Emir ve Gülperi çekimler sırasında ve özel çekimlere hazırlanan oyuncularımızın dizi çekimleri sırasında paylaştığı bu özel kareleri, özel paylaşımları, özel videoları sizlerle bölüşmek istedim ve beğeneceğinizi umdum. Kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.